Selamlar sevgili 3N Finans izleyenleri. Yeni bir haftaya daha hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şinasi abim ve Hakan abimle beraber makro gündeme bakacağız. Savaş mavaş bitti. Biraz daha sakin bir gündem olması gerekiyorken bu haftada veri haftası. Bu verilerle alakalı bilgiler için de makro analistimiz Hakan Üçen'e başlıyoruz. Abim sendeyiz.
Selamlar, iyi akşamlar herkese. Hemen haftalık makro gündemi geçelim. Bu hafta aslında veri olarak da yoğun bir gündem vardı. Ama daha önemli konular var. Üzerine konuşmak istediğim konular da var. Yayının başlarında Nurettin Nebati <laughs> US Edition olmasının sebebi aslında bu. Hızlıca başlayalım. İlk olarak geçen haftanın ve bu haftanın da asıl gündeminden biri İran-İsrail Savaşı. ABD'nin İran'ı bombalaması sonrası işte demeçlerden ABD'nin tutumunun zayıf olduğunu, işte ancak İran'ın vereceği tepkiden emin olamadığımızı söylemiştik. Ancak iyimser taraftaydık. Genelde İran bu kadar çok sert tepkiler vermediği için. İran cevap verdi bu hafta başında. ABD üslerine önceden haber vererek vurdu. Böylece iki tarafta vuruşunu yaptı ve kalesine çekilmiş oldu. Haberlere göre nükleer tesis hala aktif. Petrol fiyatlarının artması ile ABD İsrail'i İran ile olan durumu bitirmeye zorladı açıktan. Donald Trump iki tarafa da böyle televizyonlarda neredeyse küfür ederek artık akıllarını başlarına almaları gerektiğini söyledi. Ve devamında Trump Orta Doğu'da daha fazla askeri operasyona dahil olmak istemediğini açıktan medya yoluyla bildirdi iki tarafa da. Hatta eğer barışçıl olursa İran'a yaptırımları da kaldırmak istediğini söyledi Trump. Ben de bunu duyunca şöyle bir İran ETF'i var mı diye baktım ama bulamadım. Ben <laughs> açıkçası İran-ABD ilişkilerinin yakın vadede pozitif devam edeceğini düşünüyorum. Biraz iyimser taraftayım burada diyerek bu gündemi kapatmış olduk, savaş gündemini. Tarif gündemi bu haftanın. Beyaz Saray 9 Temmuz tarihinin nihai tarih olmadığını söyledi. Bu 90 günlük ertelemeler 9 Temmuz'a geliyordu. Onun dışında Çin ve ABD arasındaki tarif anlaşması imzalandı. ABD'den Çin'e tarifler %30'a düştü. Ama bu %10'a da düşebilir. Çünkü %20'si, buraya %10 yazmışım ama fentanil vergisi. Dolayısıyla bunun karşılanması durumunda ne bileyim bir fentanil çarı atanması falan filan durumlarında daha da düşebilir. Ve Çin'in ABD'ye uyguladığı tarif de %10 olarak kaldı. Yani %150'den başladık, %30'a kadar düşük, daha da düşebilir. Bu açıkça şey gösteriyor. Trump'ın bu global ticareti bir şekle oturtma beklentisi tamamen ortadan kalkmış durumda. Bu hevesini rafa kaldırmış durumda açıkçası. Tarif gündeminde ikinci önemli olay hafta ortasında Kanada ile olan ABD'nin tarif konuşmalarını sonlandırdı Trump. Sebep olarak da Kanada'nın dijital servis vergisini gösterdi. Bu büyük teknoloji firmalarının Kanada'nın bu büyük teknoloji firmalarının hizmetlerini vergilendirmesini. Daha sonra Kanada bu vergiyi kaldırdı ve konuşmalar devam ediyor. Muhtemelen burada da bir anlaşma gelecektir önümüzdeki haftalarda. Aynı zamanda işte Beyaz Saray'dan gelen açıklama gibi bu anlaşmaların nihai bir tarihin olmadığını söyledi Maliye Bakanı da. Burada da açıkçası şunu görüyoruz. Tarif politikası ve ticaret dengesi giderek daha çok takip edilmeyesine gerek olmayan bir politika haline dönüşüyor. Trump yavaş yavaş bazı ülkelerle anlaşmalarını yapacak ve daha düşük bir tarif oranında dengeye gelecek. Başlangıç oranından daha yüksek olacak. Muhtemelen ağırlıklı ortalaması da ABD ticaretine oranla %15'lerde olabilir ya da 10 ile 15 arasında. Ve zaten bu politikada çok şahin adamlar, işte Peter Navarro'dur, diğer Howard Lutnick'tir. Bunlar artık medyaya da çıkmıyorlar. Trump bu tarif gündemini de bence ajandasından kaldırmış durumda ve daha önemli gündem maddeleri var. Bu gündem
Abi bu arada bu şey dijital servis vergisi dediğim bu Spotify falan değil mi?
Evet, bu büyük teknoloji firmalarının, Spotify demem de büyük teknoloji firmalarının sağladıkları
Okey.
hizmetlerden bir vergi alıyordu devlet.
Apple Cloud falan vesaire. Okey.
Evet, aynı şeyler. Bu haftanın asıl gündem maddeleri, birincisi bir QE adında olmayan bir QE programı diyebileceğimiz SLR Ratio reformu. Bu çok kısaca teknik detayına girmeyeceksem ismi QE olmayan bir QE programı diyebiliriz. Bankaların daha fazla tahvil almasının önünü açacak bir likidite programı. Buna düzenleme gelmesini bekliyorlar. Daha gelmedi ama muhtemelen gelecek. Özellikle yeni Fed Başkanı'nın isminin duyurulmasıyla gelmesi bekleniyor. Bununla bu tarafı tahvil faizlerini düşürmeyi planlıyorlar. Zaten Trump bu Orta Doğu'daki savaş politikasından ve özellikle de tarif politikasından vazgeçtikçe odaklandığı şeyler iç ekonomi olmaya başladı. İç ekonomide de odaklandığı ana şey bir faiz politikası, ikincisi bu tahvil faizlerini düşürme, uzun vadeli tahvil faizlerini. Bu da uzun vadeli tahvil faizlerini düşürmek için ana yollardan biri olarak öne çıkıyor ve bunu uygulayacaklar. İkincisi haftanın diğer gündemi işte OPEC arz arttırışı yapacağını açıkladı gene. Daha doğrusu böyle bir şey çıktı. Biz de bekliyorduk zaten. Brent aşırı zayıf. İkincisi Almanya asgari ücreti arttıracak.
Hı hı.
Bu da gelecek sene. Bu da açıkçası Almanya'nın içeride kurmaya çalıştığı talep yönlü ekonominin giderek yavaş yavaş kurulmaya başlandığını gösteriyor diyebiliriz.
Gelelim yayının asıl konusuna. Nurettin kendisi emekli ama fikirleri Beyaz Saray'da olan o büyük üstad.
<chuckles>
Yani bunu yayının başlığında Nurettin Nebati'ye atfetmemizin sebebi biraz buydu. ABD ciddi anlamda bir Türkiye'nin o dönemde yaşadığı politikaları gerçekten uygulayacak gibi görünüyor yakın vadede. Çünkü Trump'ın bu hafta defalarca şunu söylediğini gördük. Faizler %1 ya da %2 seviyesine kadar düşmeli ve bu hemen olmalı. Ve atayacağım Fed Başkanı faizleri bu seviyeyi düşürecek. Ve bunu şu şekilde yapacak Trump. Fed Başkanı'nı görevden alma yetkisi olmadığı için bu yetkiyi Supreme Court'a sormuştu. Yüce Mahkeme diye mi çevrildi? Mahkemeye sordu Fed Başkanı'nı görevden alabilir miyim diye. Dolayısıyla oradan bir negatif cevap aldı. Burada Powell'ı görevden alamadığı için şöyle bir şey yapacak. Yeni Fed Başkanı'nın adını erkenden açıklayacaklar ve Fed Board'unun o yeni ismin politikalarına ayak uydurmasını bekleyecek. Hem marketin hem de Fed Board'unun. Yani çok güvercin bir adam atayacak buraya ve oradaki diğer insanların da sonuçta gelecek sene başkan olacağı için ona ayak uydurmasını söyleyecek ya da bekleyecek ve market de zaten yeni adama göre fiyatlamasını yapacak. Dolayısıyla ben faiz indirimlerinin yakın vadede gerçekten fiyata girme ihtimalinin son derece hızlı olduğunu düşünüyorum. Powell'dan hala faiz indirimleri beklemiyorum ama bence Powell'ın son dönemi, son 3-5 ayı ve Powell sonrası dönemde faiz indirimleri %1-2 seviyesine kadar düşme gayet olabilirmiş gibi geliyor. Bu haftanın ikinci önemli olayı da gene bununla alakalı olarak Donald Trump 9 aydan uzun vade tahvil ihraç etmeyin dedi açıkçası Maliye Bakanlığı.
<chuckles> O 10 yıllık borçlanmak istemiyor artık paşam.
Evet ve hepsini kısa vadeden borçlanın diyor. Sebebi de iki sebebi var aslında. Bu uzun vadenin tahvil faizlerinin artmasını istemiyor. Bu özellikle insanlar mortgage alamadığı için, ev alamadığı için tam olarak öyle.
Evet, ev almasın, sorun olmasın.
Aslında az önceki anlattığım SLR reformunu da buradan anlayabilirsin. Hem kendi uzun vade ihraç etmek istemiyor hem de ihraç edilecek olan uzun vadeyi de bankalara o SLR reformuyla daha fazla aldırmak istiyor. Dolayısıyla bu gerçekten o biz Türkiye'nin o dönemde uyguladığı politikalara geliyor gibi. Gerçekten faiz indireceğiz. Bir nevi ismi QE olmayan bir QE yapacağız. Uzun vadeli tahvil faizlerini bankalara tahvil aldırarak ve belli başlı regülatif yöntemlerle aşağı düşürerek bayağı Covid dönemi politikaları yani bunlar. Ve bunlar yakın vadede bir sene içinde uygulanacakmış gibi geliyor bana. Bunları da açıktan uygulayacaklarını söylüyorlar zaten.
Bu haftanın bir şey mi soracaktın?
Evet. Yok abi, devam et sen.
Ha, tamam. Bu haftanın bir diğer gündemi de ECB'nin çok ilginç bir, Avrupa Merkez Bankası'nın çok ilginç bir tweet'i vardı. Tweet'te özellikle şunu söylüyor. Bireylerin tasarruflarını sermaye piyasalarına sokarak bu piyasaları geliştirmek ve AB önceliklerini finanse etmek için acil bir ihtiyaç var. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu. AB önceliklerini finanse etmek için, yani Avrupa Birliği önceliklerini finanse etmek için. Şu an hali hazırda olan sistem şu. Bireyler tasarruflarını işte sermaye piyasalarına sokuyorlar ya da sokmuyorlar. Ama sermaye piyasalarına giren tasarruflar da dönüyor dolaşıyor ABD'nin sermaye piyasalarına giriyor. Yani Avrupa'da bir insan gidip kendi parasını bir hisse senedi platformuna attığında dönüp Avrupalı bir şirketi almıyor.
Evet.
Dönüyor, o da Tesla alıyor. O da Meta alıyor ya da o da Google alıyor. Ve ECB diyor ki kardeşim artık bu paraların Avrupa içinde kullanılmasına ihtiyacımız var. Buradan 2-3 şey çıkartıyorum ben. Bir, iç büyüme için daha fazla borçlanacağız diyor ECB ve bunun finansmanı bireysel tasarruflardan yapılacak. İşte bireylere tahvil aldıracaklar muhtemelen. İkincisi, bireylerin parası artık ABD'ye gitmeyecek, Avrupa'da kalacak. Üçüncüsü de sermaye kontrolleri her yerde yaygınlaşıyor. Geçen haftalarda da ABD'de çok soft bir sermaye kontrolü olduğundan bahsetmiştik. Daha doğrusu teklif edildi.
Hı hı.
Hindistan'da ABD'de çalışıp Hindistan'a para göndermek isteyen Hintliler için gibi gibi bunun yakında bol bol olduğunu göreceğiz. Herkes kendi içindeki tasarrufu kendi içinde tutmaya çalışacak.
Bu arada
Evet.
sen geçen haftalarda galiba bahsetmiştin abi slaytında yine. ABD piyasalarındaki %50 miydi, %40 mıydı ne? Avrupalıların savingleri aslında.
Evet.
Asyalılardan falan filan çok daha fazla saving'i var ABD'de. O yüzden endeksi falan da ciddi etkiler gibi geliyor. Eğer tabii bu sermaye kontrollerinde başarılı olabilirlerse.
Aslında net bir şey yok sadece bu tweet taslağında şu an ama ne düşündüklerini göstermesi açısından inanılmaz etkili.
Evet.
Ve bu uygulanacaksa etkisi zaten onlarca yıl sürecek bir politika bu. Bunu yakından takip etmeye devam edeceğiz. Bence kısa vadede, kısa vade dediğim 1-2 sene içinde kesinlikle uygulanacak bu. Bu ve sadece Avrupa'da uygulanmayacak. Her yerde uygulanacak. Bence Türkiye de bir yerden sonra dönüp şey diyecek. Türkiye'den yurt dışı hisse almanın belli bir şekilde zorlaştırılması lazım diyebilir.
<chuckles>
Ben öyle bir beklentideyim açıkçası. Son olarak da dolar endeksinin tarihsel görünümü 1974'ten 2025'e kadar sene içinde dolar endeksinin nasıl trade ettiğini gösteren ekrandaki grafikteki şeyler, çizgiler, tarihin en kötü senesi. <laughs> Yani çok ilginç bir şekilde, ilginç demeyeyim de çok sıra dışı bir sene 2025 dolar açısından.
ABD exceptionalism'i hisse senetlerine geri döndü ancak FX'e dönmedi. Hisse senetleri all time high'da ancak dolar hala yerlerde sürünmeye devam ediyor. Burada benim bulabildiğim en mantıklı açıklama hisse senedi portföy yöneticileri hisse senetleri çok fazla düşmediği için ve ABD içindeki pasif flow çok güçlü olduğu için o sattıklarını geri aldılar. Ancak dolar zayıflığı devam ettiği için sürekli pozisyonlarını hedge'liyorlar. Yani Avrupalı bir fon yöneticisi olduğunuzu düşünün.
Hı hı.
Elinizdeki euro ile ABD endeksi almanız için öncelikle o euroyu satmanız gerekiyor.
Hı hı.
Dolara çevirmeniz gerekiyor. O şekilde almanız gerekiyor. Ama sonra tekrardan FX pozisyonu alarak onu hedgeleyebiliyorsunuz. Bunu son 20 senedir hedgelemiyorlardı aldıkları dolar hisse senedinin FX legini. Şu an galiba hedgelemeye başlamışlar gibi görünüyor dolardaki zayıflığa.
Aslında baktığın zaman Nvidia USD bazında bir banknot gibi bir şey baktığında.
Evet, tam olarak öyle.
O yüzden evet. O legini anladım.
Yani Nvidia USD legini hedgelemek için gidip euro alıyorsan aynı miktarda Nvidia euro trade etmiş oluyorsun aslında. Bunda da aslında hedge'de ciddi bir carry maliyeti olduğu için yapmak istemiyorlardı.
Evet.
Hem o maliyet azalıyor hem de şu an dolar taşımak çok riskli görüldüğü için doların pozisyonlanması aşırı kötü.
Ki dolar buradayken bile böyle pozisyonlanmak inanılmaz.
Performans.
Çok çok acayip ya.
Evet, ben aslında pozisyonlanmadan dolayı biraz dolar pozitif olmak istiyorum da ya hiçbir canlılık yok.
<chuckles>
Olamıyorum ya. Stop olup duruyorum. O yüzden geçiyorum.
Ya bir de az önce bahsettiğin o FED hamleleriyle falan daha da zayıflar ki abi. Nereye yani? Çok acayip ya.
Evet, olabilir.
Çok acayip. Dollar Smile miydi neydi ona ne oldu demiş de abi onun yalan oldu ya.
Muhtemelen.
<chuckles> Trump.